Evet arkadaşlar, bilişsel gelişim dönemlerinden devam ediyoruz. Şimdi somut işlemler dönemiyle devam edeceğiz. Duyu motordan bahsettik, işlem öncesi döneminden bahsettik. Şimdi geldik somut işlemler dönemine. Somut işlemler döneminde önemli olan noktalardan bir tanesi artık sezgisel düşüncenin ortadan kalkması. Sezgisel düşünce mantık dışı düşünce diye de aklınızda kalabilir. Sezgisel düşünce ortadan kalktı, yerine ne geldi? Mantıksal düşünce geldi. Ben merkezci, egosantrik düşünce bu dönem itibariyle artık ortadan kalkıyor. Yani artık çocuk perspektif alabiliyor. Başkasının duygusu benim duygum, başkasının görüşü benim görüşüm şeklinde. Ve dolayısıyla ben merkez düşüncenin ortadan kalktığını söylediğimiz için önüne perspektif alabilir dedik. Devam ediyorum. Paralel oyun ortadan kalkar. Yerine eşli oyun gelir artık. Rol ve mekan paylaşabiliyorlar. Toplu monolog ortadan kalkar. Karşılıklı diyalog başlar. İşlemleri tersine çevirebilir. Su donarsa buz olur, buz da erirse su olur gibi ya da matematik işlemleri ya da gittiği yerden geri gelebilir şeklindeki örneklerde artık gözlemliyoruz burada. Odaktan uzaklaşma gerçekleşir. Önüne açtık hemen parantezimizi. Çok yönlü düşünce artık burada var. Yani tek yönlü düşünen çocuk artık somut işlemlerde yok. Burada çok yönlü düşündüğünü söylüyoruz. Artık birden fazla özelliği merkeze çekebilir. Siz birden fazla özellik sıralarsanız bu bütün özellikleri dikkate alarak değerlendirme yapabilir diyoruz. Korunumu kazanır. Zaten işlemi tersine çevirebildiği için, odaktan da uzaklaşma yaşayabildiği için, nasıl yani odaktan uzaklaşma? Artık sadece işlem öncesinde neydi? Bir tane özelliği merkeze çekip diğerlerini çekemiyordu. Artık burada bütün özellikleri merkeze çekebilir. Yani çok yönlü ne yapabilir? Düşünebilir dedik ve işlemi tersine çevirdi. Odaktan uzaklaştı. Dolayısıyla artık korunum kazanılır. İlk kazandığı korunum miktar korunumu, son korunum ise hacim korunumu olacak dönemde alan, uzunluk korunumu gibi korunumlar da var. Ama önemli olan burada korunumu kazanması, ayniyet değişmezlik ilkesini bilelim, bizim için yeterli. Parça ile bütün arasındaki ilişkiyi kavrar.
Hatırlıyorsanız işlem öncesi döneminde demiştik ki parça ile bütün arasındaki ilişkiyi kavrayamadı. Ankaralılar Türkiye'li midir diye sorduğumuz zaman hayır demişti Merve Hatice Hanım'a. Ama burada o soruyu sorsa, bu dönem itibariyle sormuş olsaydı evet Ankaralılar Türkiye'lidir diyecek. Yani parça bütün arasındaki ilişkiyi kavradığını bize göstermiş olacaktı. Çok yönlü sınıflama, sıralama ya da sorularda gelir üst düzey sınıflama ya da sıralama artık somut işlemler çocuğu yapabilir. Şimdi işlem öncesi döneminde sadece tek bir özelliğe göre sınıflama yapan, kızlar erkekler diyen ya da esmer sarışın diyen bir çocuk somut işlemler döneminde birden fazla özelliğe göre artık sınıftaki işte esmer, gözlüklü, sarışın, pardon olmadı, esmer ve sarışın olmuyor tabii ki. Tabii yarısını sarıya boyadıysa o ayrı mesele. Sınıftaki esmer, gözlüklü erkekler diyebilir ya da sarışın, gözlüksüz kızlar diyebilir. Birden fazla özelliğe göre sınıflama yapabilir ve o tahta blokları işlem öncesi çocuklarına verdiğimiz zaman sadece büyüğü ve küçüğü yerleştirip, en büyüğü ve en küçüğü yerleştirip ortayı düzgün bir şekilde sıralayamadığını söylemiştik. Ama somut işlemler çocuğu artık büyük ve küçüğü yerleştirmekle kalmayıp ortayı da düzgün bir şekilde ne yapacak? Sıralamaya başlayacak. Neden? Çünkü daha algısı başladı. Büyük, bu ondan daha küçük. Bu da ondan daha da küçük şeklinde bir algı var. Peki kalıp yargılar ortadan kalkacak. Güzel. Devam ediyoruz. Geçişlilik özelliğini kazanır. Geçişlilik özelliğini kazanır derken matematikteki geçişlik özelliğini hatırlayalım ama öncesinde şöyle somutlaştırayım ben size. Ali uzundur Burak'tan dedik. Burak uzundur Cem'den. Ha, o zaman öğretmenim Ali uzundur Cem'den diyebilir. Matematikteki geçişlik özelliğini aklınıza getirebilirsiniz. Burada bunu da kazanmış oluyorlar. Dolaylı gerçeği kavrar. Yani bir kitabın üzerine siz etiket şeyle kapla kaplasanız da ya da bir işte koltuğun kılıfını değiştirseniz de hala onun kendi nesli işte eşyası olduğunu, hala onun ne olduğunu kavrayabilmesi. Genelde çocuklar bunu işlem öncesinde anlamıyor. Bir hikaye kitabı aldınız, yıpranmasın diye kapladınız mesela, ona verdiniz. İtiraz eder. Der ki bu benim kitabım değil, benim kitabım nerede falan der. Ama bunu somut işlemler çocuğu artık algılayabiliyor. Aa, benim kitabımı kapladınız mı gibi mesela. Ya da benim işte atıyorum kıyafetimin burasını diktiniz mi gibi dolaylı gerçeği kavrama somut işlemlerde gözleniyor. Çıkarsanmış gerçeklik arkadaşlar. Şimdi babası onu okuldan alıyor. Eve gidiyorlar arabayla. Normalde bir güzergahları var, yol güzergahları. Normalde o saatlerde orası trafiksiz bir yol.
Ama o gün giderken bir bakıyorlar ki inanılmaz bir trafik var. Sonrasında diyor ki babasına çocuk, ya baba herhalde kaza olmuş, baksana inanılmaz bir trafik var. Kalabalığı görüp, araba kalabalığını görüp ne yapıyor orada? İleriye dair aslında bir çıkarımda bulunuyor. Yani herhalde, yani ileri dediğim o konuyla alakalı bir çıkarımda bulunuyor. Herhalde diyor kaza oldu. Bir olay var şeklinde. Ya da eve geliyor, evin kapının önünde bir sürü ayakkabı var. Çocuk ne diyor? Herhalde evde misafir var. Bu çıkarsanmış gerçeklik. Bunu da somut işlemler çocuğu artık yapmaya başlıyor. Tümevarımsal dediği zaman düşünce bakın somut işlemlerde ortaya çıkacak ama tümden gelimsel derse biz onu daha sonra soyutta göreceğiz. Tümevarımsalda özelden genele doğru bir aslında düşünce yapısı ya da geçişten bahsediyoruz. Öğretmen diyor ki mesela çam ağacı yeşildir. Mesela çam ağacı yeşil. Hop oradan diyor ki sonra o zaman ağaçlar yeşildir. Özel bir örnek durum verdi. Oradan ne yaptı? Geneli buldu. Bu tabii ki tümevarımda farkındaysanız mesela işte bir ağacın çiçeği var. O zaman bütün ağaçların çiçeği var derse yine tümevarımsal düşüncedir ama doğru değildir. Tümevarımsal her zaman doğru sonuç vermez. Hatalı sonuç da verebilir. Onu özellikle söyleyelim. Peki mesela diyor ki Ayşe sen sınıfındaki Mert'le eşit haklara sahipsin. Kızlar ve erkekler benim sınıfımda öğrencilerim eşit haklara sahiptir deyince Ayşe öğretmenim o zaman Türkiye'de de kızlar ve erkekler eşittir değil mi demesi tümevarımsal düşüncenin göstergesidir. Somut nesneler üzerinde akıl yürütme. Bak bu akıl yürütme nasıl olursa kabul oluyor. Somut nesneler üzerinden bir çalışma yapıyorsan ya da bir deney yapıyorsan, gösteriyorsan, akıl yürütme gerçekleşiyorsa o zaman kabul edebiliriz. Yoksa soyut bir ya da olmayan bir durum üzerinden akıl yürütme gerçekleşir derse bunu burada gözlemleyemem. Onu soyutta gözlemlerim. Mesela kabın içerisine su koymuş öğretmen. Altından da işte ateşte ne yapıyor? Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Su buharı yükseldi. Su buharı yükseldi. Daha sonra çocuk bunu gözlemliyor. Su buharı yükseliyor. Daha sonra damla şeklinde aşağı doğru düştüğünü görüyor. Burada bir plaka var çünkü. Su kaynadı, buhar yükseldi. Sonra orada damla şeklinde o demir plakanın altında toparlanan su buharı yoğunlaştı ve aşağı su damlası şeklinde düştü. Öğrenci bunu ne yaptı? Gördü. Bu somut bir yaşantı mı? Evet. Bundan yola çıkarak aa öğretmenim yağmur da böyle oluyor değil mi? Diyorsa Böyle olur diyorsa ne yapmış olur? Somut bir yaşantı üzerinden akıl yürütme gerçekleştirmiş olur. O yüzden biz somut işlemler dönemindeki çocuklar için hani eğitim öğretim sırasında özellikle ne diyoruz? Somut materyal sunun diyoruz öğretmenlere. Çünkü somut bir nesne verirsen, somut bir yaşantı sunarsan ancak bunun üzerinden akıl yürütmeler gerçekleştirebilecek. Peki ösym bununla alakalı bir soru sormuştu. Güzel bir soruydu o. İşte aşağı yukarı 2 hafta kaldı tatilin gelmesine gibi bir cümle verdi. Ve bu aşağı yukarı kelimesini bir işte yaş aralığını verdi. Bu ilk öğretim öğrencisi ya da işte atıyorum 8-9 yaşındaki bir çocuğa. Diyor ki nasıl anlatmalıyız? Seçenekler çok mantıklı. Şöyle ki işte aşağı yukarıyı açarım sözlükten, anlamını okur söylerim. Merdivenden aşağı inerim, yukarı çıkarırım gösteririm gibi böyle seçenekler vardı. Ama şimdi oradaki anlamı ne? Yaklaşık olarak demek istiyor değil mi? Aşağı yukarı 2 hafta var tatile derken yaklaşıklığı ifade ediyor. Peki sen somut işlemler döneminde olan bir çocuğa yaklaşık ifadesini nasıl anlatmalısın? Somut bir materyalle, somut yaşantıyla. Seçeneklerde şöyle bir ifade vardı. Birbirine yakın iki nesneyi alıp göstererek anlatılmalı şeklindeydi. Doğru cevap da buydu arkadaşlar. Yaş aralığı bu arada veriyorsa ve ne yapılmalı diyorsa materyal sunma, somut yaşantı sunma özellikle bizim için ipucu oluştursun. Onu da not etmiş olalım. Peki somut işlemler dönemine şöyle baktığımız zaman işlem öncesinde yapamadıklarımızı artık yapabildiğimiz bir dönem. Yani işlemleri tersine çeviremiyorduk, artık çevirebiliyoruz. Odaktan uzaklaşamıyorduk, artık uzaklaşıyoruz. Korunumu kazandık, parça bütün arasındaki ilişkiyi kavradık. Çok yönlü sınıflama sıralama yapabiliyoruz. Dolaylı gerçeği kavruyoruz, geçicilik özelliğini kazandık gibi. Peki devam ediyoruz. Bir sonraki dönemimiz geliyor arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Soyut işlemler dönemi diyeceğiz. Önce şöyle bir temizleyelim. Soyut işlemler döneminde yine bir ben merkezli düşünceden bahsediyoruz. Bakalım oradaki ben merkezli düşünce nasıl acaba? Hemen bakalım. Dördüncü dönemimiz arkadaşlar. Soyut işlemler, düzgün şöyle yazalım. İşlemler dönemi.
Yani 11-18 yaş aralığımız. Peki soyut işlemler döneminde ne gibi özellikler ortaya çıkıyor? Ben merkezci düşünce yine kendisini ortaya attı mı? Evet. Ama buradaki ben merkez düşüncenin önüne ne geliyor? Ergen ifadesi geliyor. Ergen ben merkezci düşünce yapısı ortaya çıkar şeklinde. Şöyle bir soru gelebilir. Ben merkezli düşünce Piaget'in hangi bilişsel gelişim dönemlerinde ortaya çıkar derse işlem öncesi ve soyut işlemler dersin. Ama içerik anlamında aynı şeyi ifade etmiyor. İşlem öncesindeki ben merkezli düşüncede çocuk kendisi perspektif alamıyor, duygu ve düşüncelerini diğer insanlardan ayırt edemiyordu. Burada ise ben merkezli düşüncede ise artık duygu ve düşünce anlamında ayırt etmiş, perspektif alabiliyor ama dünyanın merkezine kendisini koyan bir ergenden bahsediyoruz. Hayat onun için var. O var diye dünya var. O var diye dünya dönüyor. Böyle bir algı oluşmaya başlıyor bu dönem itibariyle. Ve arkadaşlar kendisini tabiri caizse başrol oyuncusu ilan ediyor. Bizler ya da diğer insanlar figüran, yardımcı oyuncular olarak onun etrafında yerimizi alıyoruz. Bu ben merkezli düşüncenin akabinde ortaya çıkan bazı durumlar da var tabii ki. Neler bunlar? Kişisel efsane. Önce şeyle başlayalım. Hayali seyircilerle başlayalım. Hayali seyirciler, kişisel efsane, mit olarak da bilinir. Omnipotent düşünce yapısı ve acıklı hikaye uydurma. Şimdi hayatın merkezinde bir ergen. Hayat onun için var. O özel insan, o üstün insan, o başrol. Sen yardımcı oyuncu, figüran, o var diye var olan birisin. Bakış açısı bu. Şimdi bunun akabinde hayali seyircilerle yaşıyorlar. Bu ne demek? Bir kere saatlerce aynanın karşısında o saçı yatırana kadar mücadele veriyorlar. Niye bu kadar ayna karşısında saatlerce vakit kaybediyorlar? Çünkü o özel insan ya, o üstün insan, o başrol çünkü. Herkes ona bakıyor. Herkes onu izliyor. Herkes onu takip ediyor gibi bir algı ortaya çıkıyor. O yüzden bir giydiğini ertesi gün giymez. Sivilcesi çıkmışsa hayatın sonu, herkes ona baktı. Dün giydiği kıyafetini bugün de giy dese annesi olmaz. Dün giydim bir daha mı giyeceğim? Yani herkes bir daha gördü zaten herkes. Tekrar mı giyeceğim mantığı ortaya çıkıyor. Hayali seyircilerle aslında yaşıyorlar. Ya böyle ergenler yürürken falan bazen Böyle izliyorum ister istemez. Benim için seçici algı tabii ki onlar. Böyle giderken nasıl gidiyorlar biliyor musun? Sağa sola bakarak gidiyorlar. Bana bakıyorlar mı diye yürüyorlar. Yani saçlar falan böyle şekil, tarz. Hani yürüyüşte zaten onu hissettiriyorlar size. Peki başka nerede hissedersiniz? Hemen size söyleyeyim hayali seyircileri. Metro, ne bileyim böyle işte toplu taşıma falan kullanıyorsanız, böyle ergenlerle de beraber denk düşmüşseniz bir gürültüye maruz kalabilirsiniz. Çok seslice espri yapılır, çok seslice gülünür ya da birbirlerine bir hikaye, bir şey anlatıyorlarsa bile sesli sesli anlatırlar. Hani siz de oradasınız aslında ama bu kadar bağırarak yapmalarının bir sebebi var. Mesela ne diyor aslında size mesajı şu. Zaten hepiniz beni dinliyorsunuz, bağırayım da rahat rahat dinleyin. Derdi zaten sana duyurmak. Ben bir gün böyle metroda oturuyorum. İki tane böyle liseli bir ergen başımda böyle ayaktalar. Birbirlerine espri yapıyorlar. Ama yani espri ki böyle yere at kendini. Ondan sonra neyse ben de böyle önüme bakıyorum tabii. Yani kulak misafiri olmayayım diyorum da o kadar çok seslice hani duy beni der gibi anlatıyor ki. Şöyle bir kafamı gözümü bir kaldırdım, anlatırken bana bakıyor. Yani aslında oradaki mesaj şu: hadi hadi, hadi hadi sen de dinliyorsun. Yani beni dinliyorsunuz, beni izliyorsunuz modundalar zaten. Başka ne doğurur? Hayali seyirciler platonik aşk doğurur. Nasıl? Bu dönemde öğretmenine, hiç alakası olmayan birine duygusal yakınlık da hissettiklerini şahit oluyoruz, duyuyoruz. O yüzden birazcık tehlikeli. Ben hatta öğretmen arkadaşlarımla uyarıyorum bu noktada da. Özellikle lisede görev yapacak arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Şöyle bir algıları var. Mesela kızlar bir kafede oturmuş bir masada. Arkadaşlarıyla çay içiyorlar, kahve içiyorlar, yudumluyorlar. Yan masada da gençler oturmuş. Neyse o yan taraftaki kızların masasından bir kız ergenimiz böyle sağa sola kafasına böyle bakarken yan masadaki çocukla göz göze geldi. Hani böyle olur ya gayri ihtiyari, böyle bakarsın, böyle bir daha bakarsın falan, birkaç defa göz göze gelirsin. Daha sonrasında ne yapıyor? Hemen o kız ergenimiz yanındaki arkadaşını dürtmeye başlıyor. Şu yan masadaki var ya, yarım saattir beni kesiyor. İki defa göz göze geldi. Tesadüf öyle kafayı çevirirken ama arkadaşına diyor ki şu yan masadaki var ya yarım saattir beni kesiyor diyor. Ve ister istemez bu durum işte platonik aşkların doğmasına sebep oluyor. Sen şimdi öğretmen olarak öğrencilerine daha verimli ders anlatmak için gözünün içine baka baka böyle anlatıyorsun. Mesela bir erkek öğretmen böyle derste öğrencisinin gözünün içine baka baka böyle ders anlatıyor. Diyor ki öğrenci bana bakmadan da ders anlatamıyor.
Sen diyorsun ki gel bakayım öne. Ahmet sen gel bakayım öne diyorsun. Öne alıyorsun. Bak ya bu da beni görmeden asla yapamıyor. Sen böyle hani öğretmen vasfınla hareket ediyorsun belki de. İsmini söylüyorsun. Diyor ki bak kimsenin ismini bilmiyor, sadece benim ismimi söylüyor. En arka sıraya oturdu, konuşmasını diyor öne alıyorsun, beni görmeden yapamıyor gibi. Bu durumdan kaynaklı platonik aşklar da ortaya çıkıyor. Bir savunmalar var o lisede. Öğretmenlere atılan o iftira diyeyim artık yani çünkü o şekilde oluyor. Savunmalar şu: ama öğretmen bana gülmüştü. Ama kimseyi kantine göndermiyordu. Sadece beni gönderiyordu. Geçen gün de elini omzuma atmıştı. Bakar mısın nelerden alıyor? Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Hem izlendiklerini, takip edildiklerini, beğenildiklerini düşünüyorlar. Hem de en ufak bir hareketi kendilerine mal ediyorlar. Geldik kişisel efsaneye. Böyle kışın gününe durakta böyle şu düğmelerini açmış, böyle kitapları da böyle kıvırmış böyle delikanlıları görürsünüz. Yani muhtemelen demeyeceğim %100 annesi demiştir ki yavrum hasta olursun üstüne bir şey giy diye. Yok ya bana bir şey olmaz diye çıkmıştır o evden. Neden? Çünkü bu ben merkezli düşünce yapısında şöyle bir şey de ortaya çıkıyor. Bana bir şey olmaz. Ben ölmem. Ben hasta olmam. Neden? Çünkü o başrol oyuncusu. Başrol oyuncusu ölürse dizi biter. Bakış açısı hayata bu. O yüzden 17 yaşlarında, 16 yaşlarında yok işte arabada böyle makaslama yapsın, video çeksin. Köprüye tırmanmıştı bir tanesi selfie çekiyor. Yani sen hani canını sevmiyor musun diyorsun izlerken. Ama onda böyle bir algı yok ki ben ölmem diye bakıyor. Hayata bakış açısı o. Avrupa bununla çok uğraşıyor. Özellikle uyuşturucu bağımlılığıyla alakalı. Bir kereden bir şey olmaz deyip deniyorlar. Bana bir şey olmaz deyip deniyorlar ve maalesef bu illetin içerisine giriyorlar. Yani bizim ülkemizde de keza olabiliyor. Geldik efendim omnipotent düşünceye. Bu da en gıcık olduğum benim. Böyle ergenlerde sevmediğim bir düşünce yapısı. Şöyle ki üstün görme. Kendi zaten üstünüm ya ben, hani öyle diyor ya ergen kendisi. Ben özel insan, ben üstün insanım diyor. Dolayısıyla diğer vatandaşları küçümsemeye başlıyorlar. Kılığını, kıyafetini, konuşmasını beğenmiyorlar. Öğretmenleriyle çok fazla dalga geçiyorlar. Maddi durumlar çok fazla dillerine dolanmaya başlıyor. İşte kendi anne babalarını beğenmiyorlar. Hatta onlara eğer anne baba öğüt veya da tavsiye vereceği zaman da bütün algıları kapatıyorlar. Ya şöyle düşünün, siz öyle düşünsenize ki empatik yapalım hadi beraber. Ben dünyanın en üstün insanı, özel insanı. Sen kimsin? Yani sen bana nasihat ediyorsun, sen bana öğüt veriyorsun. Yani üstün bir insana alttan birinin öğüt vermesi gibi. Dolayısıyla ergenlere ergenlik döneminde öğüt vermek kadar saçma bir şey yok.
Dönem öncesinde hazırlamak lazım. Ben her zaman şey diyorum, ergenlik dönemine girmeden bir çocuğa ergenlik döneminin özelliklerini anlatmak, ona zırhını giydirmek, ona hayır diyebilme becerisini kazandırmak, eline kalkanını vermek. Yani böyle bir döneme giriyorlar. Dönem öncesi hazırlık yapmamız lazım. Dönem içerisinde bu düşünceden dolayı bizi duymamaya başlıyorlar. Bir tane soru vardı, onu söylemeden geçemeyeceğim. Çok da güzeldi. Diyor ki bundan 7 yıl önce babam, kendisi 20-21 yaşlarında, bak şimdi. Bir gencin ifadesi. Bundan diyor 7 yıl önce falan babam hiçbir şey bilmiyordu. Şimdi aradan 7 yıl geçti. Babam ne kadar çok şey öğrenmiş. Aslında babası o zaman da biliyordu ya. Hani 21 yaşındaysa 14-15 yaşlarındaki dönemde babasının hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissetmesi çok normal. Çünkü bu düşünce yapısı. Hani dönem bitmiş, ergenlik bitmiş. Aa, babam ne kadar donanımlı bir adammış demeye başlıyor. Başka, son olarak burada bir şey söyleyeyim. İnternete yazın. Liselilerin kavgası deyin. En çok kullandıkları kelime ne olacak? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? O diyor ki sen kimsin? Sen kimsin? O diyor ki sen benim kim olduğumu biliyorsun. O diyor ki sen benim kim olduğumu biliyorsun. Olay ne biliyorsun? Ben üstün insan, sen kimsin? Hani ergen bakış açısı orada zaten kendisini ele veriyor. Sen kimsin patlaması yaşadıkları bir dönem. Kimseyi de beğenmiyorlar. Acıklı hikaye uydurma. Arabesk rap diyorum ben. <laughs> Böyle isyandalar. Ufacık böyle incir çekirdeğini doldurmayan nedenler bile onlar için dünyanın en büyük problemi haline gelebilir. Neden? Şimdi ben üstün insansam, dünyanın ya da özel bir insansam ben, hani bu düşünce yapısı onu doğurdu çünkü özel insanım, üstün insanım. Ben özel bir insansam dünyanın en özel sıkıntıları beni buluyordur. Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmiyordur. Yani ben tekim, bunu yaşayan tekim. Dünyanın en büyük sıkıntıları bende gibi bir düşünce yapısı ortaya çıkıyor. Ya bu dönem şey değil mi? Böyle 3-5 arkadaşın oturup şarkı açıp ağladığı dönem değil mi ya? Sebepsiz ağlama. Yani acıklı hikaye uydurma. Ufacık bir şeyi büyütme. Dolayısıyla biz bu dönemde işte rehberlikte de konuşuyoruz. Orta öğretim kademesinde psikolojik danışma hizmeti veriliyor ama daha çok nasıl veriliyor? Grupla veriliyor. Grupla psikolojik danışma. Nasıl bir avantajı var? Sadece problemin kendisinde olduğunu düşünen bir ergen aynı probleme sahip farklı kişileri de görünce ha bu sadece bana özgü değilmiş, başka insanlar da aynı problemi yaşıyormuş deyip rahatlatma etkisi yaşatır. Maalesef ki basit bir şey değil, intihara kadar sürükleyebilir acıklı hikaye uydurma dediğimiz şey. Çünkü dediğim gibi o problem büyür, büyür, büyür. Dünyanın en büyük problemi haline gelir kendisinin görüşünde ve maalesef acıklı yani kötü sonuçlar da doğurabilir. Peki, böyle ergenler beni vuracak bu dersten sonra. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz. Bu dönemde soyut işlemler döneminde adı üstünde zaten soyut düşünce yapıları ortaya çıkar.
Peki bunlar neler? Analojik düşünce, hipotetik düşünce, kombinasyonel düşünce, eleştirel düşünce, tümden gelimsel düşünce, bilimsel düşünce. Zaten tümden gelimsel bilimsel düşüncenin altyapısını oluşturur. Analojik, hipotetik, kombinasyonel, eleştirel, göreceli, bunların hepsi soyut düşünce yapıları içerisinde örnek olarak karşımıza çıkabilir. Analojik benzetme yoluyla, daha doğrusu bilinmeyeni benzeyenden yola çıkarak açıklama. Bunları zaten sanırım yöntem teknik dersinde konuşacaksınız. Hipotetik olasılıklı düşünce, kombinasyonel birleştirici düşünce, eleştirel zaten biliyorsunuz eleştiri yapabiliyor artık. Tümden gelimsel, bakın tümevarım nerede ortaya çıktı? Somut işlemlerde. Tümden gelimsel nerede ortaya çıktı? Soyut işlemlerde. Şimdi tümevarımsal düşüncede hatalı sonuçlar elde edebilirsiniz ama tümden gelimsel düşüncede hatalı sonuçlar elde etme durumu yok. Çünkü bilimsel düşüncenin de altyapısını oluşturuyor diyoruz. Devam. Şöyle kenarlarını ekleyeceğim. Soyut işlemler döneminde bilinmeyenlerle işlem yapılabilir artık. Evet. Türk milletinin başının belası X ve Y devreye girdi. Başka atasözleri, deyimler, mecazlar anlaşılabilir. Hocam zaten biz bunu ilkokulda da biz damlaya damlaya göl olur, biz bunları biliyorduk zaten falan diyorlar. Ama sen ilkokuldayken, yani somut işlemlerdeyken şöyle biliyordun. Gerçekten gerçek anlamıyla su damlar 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 birikir ve göl olur şeklinde anlıyordun. Ama artık soyut işlemler dönemine geçtikten sonra zamanı, parayı da bu şekilde biriktirebileceğini anlamış oluyorsun. Soyut işlemlerde atasözleri, deyimler, mecazlar anlaşılabilir gerçek manasıyla ve diğer anlamlarıyla gerçekçi bir şekilde anlaşılabilir. Bilinmeyenlerle işlem yapılır. X, Y'ler devreye girdi. Soyut düşünce yapıları ortaya çıktı. Yine ben merkezli düşünce etkisinde ortaya çıkanları da söylemiş olduk. Soyut işlemler dönemine de bu şekilde noktayı koyuyoruz arkadaşlar.
Baktığımız zaman 4 tane dönemden bahsettik. Duyu, motor, işlem öncesi, somut ve soyut. Piaget ilkel kabile çocuklarıyla çalışma yapmış ve herkesin soyut işlemler dönemine geçemeyeceğini de ifade etmiş. O yüzden böyle kesinlikle herkes soyut işlemler dönemine geçer falan diye bir ifade görürseniz de Piaget için söylerse doğru kabul edemiyoruz. Çünkü ilkel kabile çocuklarının ya da bireylerinin soyut işlemler dönemine geçemediğini de araştırmalarında vermiş, bize anlatmış, ifade etmiş diyelim. Evet, devam ediyoruz şimdi. Buraya kadar biz Piaget'i arkadaşlar tamamlamış olduk. Piaget'in önce temel kavramlarından bahsettik. Sonra bilişsel gelişimi etkileyen faktörleri konuştuk. Ardından bilişsel gelişim dönemlerini açtık. İçerisindeki özellikleri de konuşmuş olduk. Burada artık Piaget'in bilişsel gelişimini tamamlıyoruz. Bir diğer dersimizde Bruner'in bilişsel gelişimiyle devam ediyoruz.